iki bin on bir yılında kurduk kooperatifi. Amacımız hani köyümüzün balını ve arısının ürünlerini piyasada katma değeri yüksek olan ürünler grubuna sokup vatandaşımızın daha iyi, daha verimli para kazansın diye ondan kurduk. Bizim yaklaşık kırk ortağımız var. Kuruldu kurulalı aynı ortak. Komşu kooperatiften ayrıldığımız için biz diğer kooperatifte de var yaklaşık bizim yirmi beş otuz ortağımız. Biz onların hepsine hizmet ediyoruz. Yani o kooperatiftesin sen diye o kooperatife ayırmıyoruz. Yaşlı insanlarımız diğer kooperatifte, genç üyelerimiz bu kooperatifte. Arıcılığın en büyük yaşadığı sorun mevsimsel sorun. İklimimiz, dünya ısınıyor, bölgemiz de ısınıyor. Arıcılığın en büyük sıkıntısı bu. Isınmadan dolayı arıcılığın en büyük derdi, yani çam balı mesela biz bölgemiz olarak çam balı Türkiye'nin yüzde doksanı Muğla, yani çam balı ve ihraç olan bir bal. Ondan dolayı ısınmadan dolayı çam balı üretimi düştü. Yani artık arayış içindeyiz. Bölgelere, Aydın'ın ilçelerine, Muğla'nın diğer köşesine. En büyük sıkıntı bu. Onun dışında arıcıların hani desteklenmesi Tarım Bakanlığı'na bağlı bu ama nakliye sorunları, aşırı mazot artışları, işte onlar var. Arıcıların en büyük sorunu. Biliyorsunuz arıcılık biterse insanlık da bitiyor. Arıcılarımızın daha fazla üretim ve iyi üretim yapması için devletin, Tarım Bakanlığı'nın bu konuda ciddi teşvikleri, destekleri olması gerekiyor. Özellikle mesela nakliye konusunda akaryakıt. Konaklama konularında daha önce sıkıntılar vardı ama onu İçişleri Bakanlığımız aracılığıyla bir yönetmelikle düzeldi. Yani arıcı gittiği yerde herhangi bir konaklama sıkıntısı yaşamıyor şu anda. Bir de yani üretene destek verilmesi lazım. Üretiyorsa insan, üretim arıcılarımıza devlet destek vermesi lazım. Yani herkese destek verilmemesi lazım. Ya kooperatif ne yapabilir? Bizim amacımız şu, ben yani açık ve net söylemek gerekirse kooperatif hani üst makamlara biz yazıyoruz. Bizim de üstümüz birliğimiz olduğu var ama ben o birliklerin çok verimli çalıştığını düşünmüyorum. Bu işleri bakanlık nezdinde kapıyı sürekli aşındırmak lazım. Ancak öyle çözülür. Yani üst birliklerle, diğer birliklerle çözülecek iş değil bu. Yani onların da hani kapıları aşındırmamız lazım. Amacımız buradaki piyasadaki yani kimsenin balını kötüleme niyetimiz değil. Ama piyasada hani hakikaten ailenize, sofranıza götüremeyeceğiniz bal var. Adı bal ama balla alakası yok. Bizim burada kooperatifimizin amacı kendi evimize nasıl çocuğumuza çocuğumuza bal yediriyorsak vatandaşa da aynı o şekilde bal tedarik etmek ve arıcılarımıza düzgün bal ürettirmek. Derdimiz o. Kooperatif güvencesi, yani kooperatif bunun arkasında kardeşim bak bir kooperatif bir bal aldınız buradan herhangi bir problem çıktı. Arkasında kooperatif var. Yani onun için biz kooperatifimize leke getirmeyeceğimiz için daha düzgün, kaliteli, düzgün bal üretmek istiyoruz üyelerimize, arıcılarımıza. Bunu da civar köylerde, civar kooperatiflerde örnek teşkil olsun. Herkes daha iyi üretmeye çalışsın. Kooperatifin hedefleri var tabii. Yani nasıl bizim kendi hedefimiz varsa kooperatifin de bir hedefleri var. Üyelerimize ve arıcılarımıza daha iyi hizmet vermek için kooperatifimizin yelpazesini sürekli genişletmek istiyoruz. Sadece bununla kalmak istemiyoruz. Bal paketleme değil, su işine de girmek istiyoruz. Bölgemizde güzel su var, onu yapmak istiyoruz.
Arıcılarımıza daha iyi kovanlar ürettirmek istiyoruz. Yani arıcılarımızla ilgili ve köyümüzle ilgili civar köylere de faydalı olmak için ürün yelpazemizde hedef büyük yani. Bizim Köyceğiz Balcılar Bal olarak çıkacağız piyasaya. Bunu biz zaten bu sezon ortasındayız. Bal tedarikine başlayacağız. Global satış mağazalarına da koyacağız. Her yerden yani Köyceğiz Balcılar Bal olduğu girdiğinde bize ulaşacaklar. Bizim telefonlarımızda, mail adreslerimizi de vereceğiz. Oradan ulaşacaklar. Yani Köyceğiz Marmaris istikametinden Namlam Çayı kenarından on kilometre içeri girdiğiniz zaman orada zaten bal paketleme tesisimizi ve muhtarlık binamızın yanındaki yerden balını tedarik edebilirler. Üreticiden tüketiciye. Düzgün bal, lezzetli bal, merdiven altı olmayan bal, arıcıdan arının ürettiği balı direkt gönül rahatlığıyla alabilirler. Biz kendimiz evimizde nasıl yiyorsak onlar da öyle tüketsinler.